Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda Edifier Neo Dots kulaklıklarınızı iPhone'unuzdan nasıl ayıracağınızı göstereceğim. Öncelikle ayarları açmanız ve ardından Bluetooth'a gitmeniz gerekiyor. Cihaz listesinde kulaklığınızın yanındaki bilgi simgesine tıklayın ve 3. satırda "Bağlantıyı kes" adlı bir buton göreceksiniz. Bu butona dokunmanız gerekiyor ama ona dokunmadan önce bağlantıyı kesmek ile eşleştirmeyi kaldırmak arasındaki farkı anlatacağım. Yani kulaklıklarınızın bağlantısını kesmeyi seçip "Bağlantıyı kes" butonuna dokunduğunuzda kulaklıklarınızda olan Bluetooth bağlantısını durdurursunuz. Ancak cihazlar listesinde kalırlar. Ve eğer "Cihazı unut" seçeneğini seçip bu butona dokunursanız kulaklıklarınızı telefonunuzdan tamamen kaldırmış olursunuz. Yani buna ihtiyacınız varsa sadece eşleştirmeyi kaldır seçeneğini seçin. Şimdi bağlantıyı keselim. Yani ona tıklıyorum ve gördüğünüz gibi artık bağlantı olmadığı için Bluetooth bağlantısını durdurdum. Ama cihazlar listesinde bırakıyorum ve sadece bu satıra dokunarak kulaklıklarıma kolayca yeniden bağlanabilirim. Tabii ki bu kulaklıklar açık olursa ve başka bir cihaza bağlı değilse. Hepsi bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün. Görüşmek üzere.